Ben Bozan'ın kellesiyle dönmeden defnetmesinler.
Ölme. Dayan.
Kurt dağdan indi. Gayrı gerisini çakallar düşünsün.
Yalvarırım be.
Hoş geldin Yinal Bey.
Hoş gördük. Bakalım sen bizi hoş görecek misin Bozan? Vakit geldi. Olacak olan oldu. Hak geldi. Batıl zail oldu.
Selamlar Sultan Alparslan'ın cesur alpleri, gelecek bölümde Emir Bozan ölecek mi? Ağır bir şekilde yaralanan Nizam-ı Mülk'e ne olacak? Alpakut annesini kurtarabilmek için ölümü mü seçti? Tüm merak edilen detaylar bu videoda. Detayların hemen öncesinde Alpakut ve Nizam-ı Mülk'e bir şey olmasın, onlar dizinin tadı tuzu diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Gelecek bölümde Emir Bozan kendi attığı oku kendi kalbine saplamış olacak. Çünkü Alparslan'ın sinir uçlarına dokundu. Şever Hatun diziye veda ediyor yeni bölümde. Süleyman ve Çağrı Bey'e hiçbir şey olmuyor ama Nizam-ı Mülk çok ağır bir şekilde yaralanıyor. Benim tahminime göre Nizam-ı Mülk'e hiçbir şey olmuyor. Burada rahat edebiliriz. Ama Emir Bozan'ın sonu geliyor. Şever Hatun'un ölümüne neden olan Emir Bozan da yeni bölümde Alparslan tarafından öldürülecek. Diğer taraftan ise çok önemli, çok duygusal bir sahne daha var. O da Alpakut ile Akan Ayan'a. Alpakut annesini Diyojen'in elinden kurtarabilmek için artık daha fazla şansı kalmadığını görüyor. Aslında Alpakut'un içindeki devlet aşkı o kadar büyük ki annesini annelikten çok devlet sırlarının ve kilimde gizli olan motiflerdeki istihbaratın ortaya çıkmaması için kendi canını hiçe sayıyor. Ve bu da Alpakut'un maalesef diziden ayrılmasına neden olabilecek bir durum. Alpakut'u sevenler de videoyu beğenmeyi unutmasın. Yani dizimizde birkaç ayrılık birden yaşıyoruz. Şever Hatun, Emir Bozan ve Alpakut. Bu detaylar bizleri hem üzüp hem çok heyecanlandırırken pazartesi akşamı mükemmel bir bölümle karşınızda oluyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın Sultan Alparslan'ın cesur alpleri.